Çift terapisi iki kişiyle, iki kişinin sorunuyla ilgili olduğu için genellikle çok gerekmedikçe çiftlerin birlikte katıldığı bir platformda yapılır. Problemin ne olduğu çok önemlidir. Terapist, konuyla ilgili uzman olan kişi tarafsızdır. Önemli olan sorundur. Sorunun nasıl çözüleceğidir, kimin haklı olduğu değildir. Asıl amaç problemi çözmektir. Dolayısıyla problemin nasıl çözüleceğiyle ilgili değişik yöntemler var, yaklaşımlar var. Ama esas olan sorun çiftlerin problemi nasıl algıladıkları, nasıl yaşadıkları ve bunun çözümü için e, fark edemedikleri süreçlerin ne olduğunu birlikte keşfetmektir. Uzman da e, onlara rehber olarak e, yollarını bulmalarında yardımcı olan kişidir.